Bugün çok mutluyum. Çünkü Hatay benim de daha önce yaşadığım veya daha önce geldiğim bir yer. Birçok arkadaşımın da olduğu bir yer. Buraya sanatçı olarak, buraya hizmet vermeye gelmek benim için çok güzel. Özellikle gençlerle buluşmak, onlara güzel şeyler söylemek benim için çok güzel ve özel. O yüzden Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Yayladağ Belediyesi'ne ortak düzenledikleri bu işte teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki böyle bir projeyi, böyle bir festivali düzenlemişler. Hepsini çok seviyorum.
Çok mutlu olduğumuz, çok onuru olduğumuz bir akşamdı. Gençlerimiz bizi gerçekten çok sahiplendi, çok saygı duydu sağ olsunlar. Şarkılarımıza eşlik ettiler. Mükemmel bir geceydi açıkçası. Bizim için unutulmaz gecelerden biriydi. Belediyelerimizin, Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Yayladağ Belediyesi'nin ortak çalışmasıyla gençlere özel bir konser yapıldı bugün. <laughs> Biraz genç olarak burada bugün bulunmamız bizi çok mutlu etti. Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne de Yayladağ Belediyesi'ne de bu güzel çalışmasından ötürü teşekkür ediyoruz. Gençliğin verdiği dinamizmle beraber mükemmel bir geceye dönüştü açıkçası. Çok mutluyuz. Her dakikası, her saniyesi çok özel, çok kıymetliydi.
Öncelikle çok mutluyuz burada olduğumuz için. Ankara'dan geldik. Gençlere verilen öneme hayranız. Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne ve Yayladağ Belediyesi'ne çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Kaldırıldı kalbimdeki cenazen, rahat uyu. Duyamıyorum çığlıklarını, af buyur. Ve böyle oluyor tabi ihanetin silsilesi. Körpe yani kaybolunca sağduyu. Eline yaz, kalbine yaz milyonlarca satır. Ruhuna akan nehirlerde içim sazlık.
Bizde bizi zaman yazdım çizdi aman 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 indirdi çizdi aman aman aman. Al bu dünya ne olur benden artık uzak dur.
Sevgili
Arkadaşlar. Evet, Kültür Müdürü Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Alkış.